Bu konuşmamızda kanserin nedenleri üzerinde kısaca konuşacağız. Kanser esas itibariyle hücredeki DNA'nın bir mutasyona, değişime uğraması neticesinde oluşan bir hastalıktır. Bu DNA'nın değişmesi bir taraftan DNA'da bulunan onkogenler vasıtasıyla olmaktadır. Genetik bir sebep. Bu DNA'yı bir taraftan genetik sebeplerle DNA değişirken dışarıdan gelen, birçok vücut dışından gelen toksik maddelerin de DNA'yı bozması neticesinde kanser vakaları oluşmaktadır. Yani kanser bir adımda, bir basamakta oluşan bir hastalık değil. Evvela DNA bozukluğu olacak, onun üzerinden başka nedenler bu DNA bozukluğunu artıracak, geliştirecek ve birkaç basamak sonra kanser oluşmuş olacak. Mesela şurada şöyle bir şeyi gösterebilirim, bilmem iyi görünüyor mu? Şimdi burada bakın birinci yuvarlak, bu bağırsak kanserine ait bir şemadır. Şurada birinci yuvarlaklar normal hücrelerdir. Buna önce bazı genetik şeyler, faktörler, mutasyonlar tesir edince önce adenom dediğimiz selim tümör oluşmaktadır. Buna gene birkaç tane şey daha tesir ettiğinde de nihayet kanser oluşmakta. Yani 3-4 basamak sonucunda bu kanser oluşmaktadır. Dolayısıyla hemen birkaç günde ya birkaç ayda oluşan bir hastalık da değildir kanser. Kanser gelişmesi için yıllar gerekir. Hastalığın tipine göre, kanserin şekline göre bu süre değişir ama umumiyetle başta o selim tümörün oluşması birkaç yıl alır. Ondan sonra onun habisleşmesi de ikinci bir şey alır, süre alır. Dolayısıyla kanserin önlenmesinde ilk safhalarda eğer haberdar olursak daha kanserleşme olmadan bir nevi önleme, koruma fazı gibi bir faz gelir. Orada tedbirlerimizi alırsak kanserleşmeyi önleyebiliriz. Yani bize bir nevi zaman da veriyor. Yeter ki biz bu işi takip edelim. Şimdi dedik ki DNA bozukluğuyla başlar ama bu DNA bozukluğunu öteleyen, artıran nedenler vardır. Bunlar Birçokları var. Ben bunları kısaca şey edeceğim. En önemlisi bunların yaşam şekillerindeki farklardır. Yani yaşam şekli derken beslenme tarzı en önde gelir. Onun yanında kötü alışkanlıklar, özellikle tütün ürünlerini kullanmak, sigara, alkol gibi nedenler yer alırlar. Daha sonra diyet, beslenme tarzımız buna girer. Daha sonra yaşam şeklimiz, hareketli oluş olmayışımız, şişman oluş olup olmayışımız, bir de mesleğimizle ilgili hastalıklar, mesleğimizle ilgili özellikler dolayısıyla kansere sebep olabilir. Şimdi bunlara kısaca değinirsek, tütün aşağı yukarı en önemli kanser faktörlerinin başında geliyor. Kanserlerin %30'u tütünden, sigaradan olmakta. Sigaranın dumanında belki yüzlerce çeşit toksik karsinojen madde var. Bunların en meşhurları benzen, benzopiren, krom, kadmiyum, naftilamin gibi maddeler var ki bunlar hayvan deneylerinde hayvanlara zerk edildiğinde hemen kanser yapan maddelerdir. Sigara dediğimiz gibi kanserlerin %30'unu yapıyor. En başta akciğer, arkasından dil ve ağız, gırtlak, yemek borusu, pankreas ve mesane kanserlerini özellikle yapıyor. Ama bunun dışında sigara aynı zamanda kalp hastalığı da yapıyor. Aynı zamanda koah da yapıyor. Yani bir hakikaten zararlı bir şey. Bugün piyasada satılan maddelerin içinde en kötüsü sigaradır. Sigaranın yanında alkol gelir hemen. Tabii burada alkolden kastımız her akşam alkolik gibi içilen, yoksa sosyal maksatlarla 15 günde ayda bir kadeh içilen alkolü kastetmiyoruz. Alkolün de içindeki etil alkol geçirdiği metabolik değişimlerle karsinojen maddeler oluşturmaktadır. Diyet çok önemli bir faktördür. Kanserlerin %30-40'ı da diyet anomali, diyet bozukluklarından ileri gelmektedir. Bunları da ileride başka konuşmalarda daha detaylı açmamız gerekmektedir. Bir başka kanser nedeni hareketsizlik. Sedanter hayat yaşayan, büro hayatı yaşayan, yerinden kımıldamayan insanlarda kanser riski artmaktadır. Bunun yanında gene hareketsizlikle ilgili obezite. Obezite kanserle orantılı olarak gitmektedir. Obez insanlarda kanser çok daha fazla görülmektedir. Mesleki hastalıklara da bir değinecek olursak, bu mesleki hastalıklarda kişinin kullandığı ortamda Efendim, dizel gazları, dumanlar, radon gazı, kereste tozu, benzen, asbest gibi maddelerle çalışan işçiler, aromatik hidrokarbonları, krom, kadmiyum, nikel madenlerinde çalışanlar gibi meslekler maalesef kansere kolaylık sağlayan mesleklerdir. Bunun yanında iyonizan ışınlar, yani X ışınları, radyasyon ışınları, teşhis için X ışınlarının kullanılması, güneşte aşırı kalma, güneşin özellikle ultraviyole ışınları ve hava kirliliği de kanseri oluşturan sebepleri oluştururlar.